Organize sanayi bölgelerindeki son durumu almak üzere Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kurulu Başkanı Sayın Memiş Kütükçü'ye bağlanıyoruz. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Aynı zamanda Konya Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanısınız. Nasılsınız, iyi misiniz her şeyden önce?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Sami Bey. Sizi de iyi gördüm maşallah.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Elhamdülillah. Şimdi Sayın Başkanım, bu elektrik kesintileriyle ilgili ben sözü hemen size vermek istiyorum. Organize sanayi bölge yönetimlerinden de firmalara yazılar gidiyor. Kesintilerle ilgili olarak bu arz sıkıntısından kaynaklandığı ifade ediliyor bu yazılarda da. Ne dersiniz efendim öncelikle konuyla ilgili?
Sanayinin e, ana girdisi enerji. Enerjinin de iki önemli ayağının birisini doğalgaz, birisini elektrik oluşturuyor. Sanayi üretiminde yoğun olarak artık bu enerji kolları kullanılıyor. Doğalgaz e, ayrıca sosyal hayatımızın da e, vazgeçilmezi haline geldi. Dolayısıyla e, ülkemiz e, geldiğimiz noktada yoğun enerji tüketen bir ülke durumunda. Biz organize sanayi bölgelerinin en çok enerji tüketen yetmiş sekizinin enerji tüketimlerini, elektrik tüketimlerini azlı, anlık izliyoruz. Bu verileri de analiz ederek ilgili kurumlara servis ediyoruz. Son dönemde elektrik tüketimlerimiz mesela iki bin yirmi yılına oranla iki bin yirmi bir yılında O S B'lerimiz toplamda yüzde on iki nokta dokuz daha fazla elektrik tüketmiş. Bu üretimin artışı demek. Yani biz üretimi elektrik tüketiminden ölçüyoruz. Çünkü bize e, üretim hakkına doğrudan en e, sağlıklı veriyi elektrik tüketimi veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu onur verici, mutluluk verici. Çünkü ülkemizin sanayi üretiminin büyüdüğünü, geliştiğini, kapasitenin arttığını ifade ediyor. Ancak geçtiğimiz günlerde hatırlarsınız İran on gün süreyle gaz akışını durduracağını duyurdu. Bu ağır kış şartlarının hüküm sürdüğü bu mevsimde de doğalgaz tüketiminin pik yaptığı bir sürece rast geldi.
Evet.
Dolayısıyla Enerji Bakanlığımız ve ilgili kurumlarımız da bir takım tedbirler uygulamaya koydu. İlk tedbir doğalgazla ilgili geldi. Doğalgazla ilgili BOTAŞ tüm sanayi tesislerine ve doğalgaz çevrim santrallerine, yani doğalgazdan elektrik üreten santrallere kapasitelerini yüzde altmışla sınırlamalarını istedi. Dolayısıyla bu iki camia, yani elektrik üretenler, doğalgazdan elektrik üretenler ve e, doğalgazı kullanan sanayiciler e, bu e, kısıtlamaya tabi tutuldu. Biz bunu duyurduk sanayicilerimize ve yüzde altmış sınıra çekmelerini doğal, doğalgaz tüketimini BOTAŞ üzerinden iletildi. Yani BOTAŞ doğrudan iletti. Biz de OSBİK olarak e, tüm sanayicilerimize ve organize sanayi bölgelerimize bunu ilettik ve bu kısıtlamaya sadık kalmalarını, mutlaka uymalarını istedik. Tabii doğalgazdan elektrik üreten santraller yüzde altmış kapasiteyle sınırlanınca bu sefer elektrik arzı sıkıntısı doğdu. Dolayısıyla T İ H bu sefer elektrik tüketimini kısıtlayacağını duyurdu. Ve bugün organize sanayi bölgelerinde başlayan bir elektrik kısıtlaması hayata geçirildi. Dolayısıyla şu anda organize sanayi bölgesi dışındaki sanayicilerin ve sanayi işletmelerinin kısıtlama planlamasını bağlı oldukları dağıtım şirketleri üzerinden, organize sanayi bölgelerinde üretim yapan şirketleri de organize sanayi bölgeleri üzerinden T İ H bir planlama yaparak güç dengelerini ülke genelinde oluşturabilecek ve bunu bozmayacak, yani sistemi, interkontinente sistemi riske sokmayacak şekilde bir planlamayla Türk, tüm organize sanayi bölgelerimizde tek tek kesinti günlerini ve sınırladığı güçleri bildirdi ve anlaştı. Dolayısıyla bugün bu sınırlar içinde e, kısıntıda olan e, organize sanayi bölgelerimizde üretim yapılmıyor. Ancak e, yoğun kış şartlarına karşın koruma amaçlı çok sınırlı enerji tüketimine ancak izin veriliyor. Bunun sınırını da maksimum yüzde on olarak e, belirledi T İ H. Dolayısıyla kısıntı günlerinde e, bu kısıntıya e, organize sanayi bölgelerimiz uyarak bu süreci yönetmiş olacağız. Burada ülke genelinde bir dağılım planladı T İ H. Bazı organize sanayi bölgelerimiz bazı günler kısıntıya uymaları istenirken bazı organize sanayi bölgelerimiz o günlerde çalışır olacaklar. Onlar kısıntıya girdiği zaman da daha önce kısıntıda olanlar çalışır olacaklar. Çok kabaca anlatıyorum.
Tabii.
Dolayısıyla öyle bir e, dengelemeyle üç gün yaklaşık bu hafta sonuna kadar sanayi işletmelerimiz bu kısıntıyı yaşıyor olacaklar. Bu
Bu sadece üç günde mi kısıtlı Sayın Başkanım?
hafta boyunca her işletme üç gün ya da her bölge üç gün. Diğer bölgeler, e, kısıntı bölgeleri çalışmazken diğerleri çalışır olacaklar.
Peki önümüzdeki haftalara da sarkacak mı peki bu uygulama? Öyle bir bilgi var mı sizde?
Dün e, akşam saat on sekizde Enerji Tabii Kaynaklar Bakanımız ve Sanayi Teknoloji Bakanımızla beraber bir online toplantıda yaklaşık beş yüz katılımcının e, katıldığı bir toplantı üç saat bu konu istişare edildi. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkan Yardımcılarımız, e, oda başkanlarımız, sektör meclis başkanlarımız, organize sanayi bölgesi başkanlarımız ve bölge müdürleri, MÜSİAD ve ASKON Genel Başkanlarımız, TİSK Genel Sekreteri gibi iş çevrelerinin tüm temsilcilerin katıldığı bir istişare toplantısı yapıldı. E, bu soru Enerji e, Tabii Kaynaklar Bakanımıza soruldu. E, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanımız da İran tarafının e, gaz kesintisini on günle bildirdiğini, e, bizim de on günle sınırlı bir planlama yaptığımızı, e, şu anda Enerji Bakan Yardımcımız Başkanlığında bir heyetin İran'da olduğunu ve e, görüşmelerin devam ettiğini, bu görüşmelerden bir sonuç alınabilmesi halinde inşallah daha uzun sürmemesi gerektiğini ifade etti. Ben e, şunu anladım. Evet, şu anda e, bu hafta sonuna kadar bu kısıntı e, görünüyor. Ancak devam edip etmeyeceği ya da daha kısa sürüp sürmeyeceği ile ilgili şu anda Net bir ifade kullanabilecek durumda değiliz gibi görünüyor.
Hani farz edin ki e, Allah göstermesin bu kısıntı uzadı ve biraz daha sürdü. İran'la yaşanan bu sıkıntı muhtemelen İran'dan kaynaklanıyor anladığım kadarıyla. Bunun tabii ekonomiye ciddi bir zararı da olacak baktığımız zaman.
Evet, İran dışındaki
Çarkların dönmemesi demek çünkü bu.
e tabii şu anda Sayın Bakanımızın ifadesiyle İran dışındaki girişlerin tamamı tam kapasiteyle çalışıyor. Sadece İran girişi kesilmiş durumda. Bu tabii ki ülke ekonomisine, sanayi işletmelerine ciddi zarar verecek. Dün akşam zaten bu istişare edildi büyük oranda. Çünkü kontini çalışan, hattını kapatamayacak olan, fırınlarını kapatamayacak, sıfırlayamayacak, yeniden kalkış için çok ciddi maliyetler gerektiren sektörler ve firmalarımız var. Bunlar istişare edildi. Stratejik bazı e, sektörler istişare edildi. Bu sektör temsilcileri durumlarını anlattılar. Sayın Bakanım da bunların hepsini dikkate alacağız dedi. Ee, örneğin bugün BOTAŞ ilaç endüstrisi ile gıda endüstrisindeki gaz kapasitesi sınırlamasını kaldırdığını duyurdu. Ee, bu tür düzeltmeler yapılarak bu süreç e, dinamik bir e, halde yürütülecek Sami Bey, öyle görünüyor.
Buna aslında buradan şunu da anlıyoruz ki Türkiye'nin enerji kaynaklarını çeşitlendirmesi gerektiğini de bir kez daha görmüş oluyoruz. Tek pazara bağlı olmanın aslında sakıncalarını görmüş oluyoruz. Alternatif enerji kaynaklarının da önemini görmüş oluyoruz değil mi Sayın Başkanım? Yani bu aslında bize bir ders de olmalı bir anlamda. Ne yapmak lazım son olarak?
Haklısınız. Bu zaten yapılmaya çalışılıyor aslında. Bildiğiniz gibi nükleer santral çalışmalarımız devam ediyor. Yenilenebilir enerji ile ilgili ciddi yatırımlar devam ediyor. Bir taraftan doğalgaz aramaları ve doğalgaz kaynaklarının ülke topraklarında çıkarılabilmesiyle ilgili yoğun sondaj çalışmaları devam ediyor. Ancak bir taraftan hayat da devam ediyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla devam eden hayatımızı ikame ettirebilmemiz, devam eden üretimimizi sürdürebilmemiz, Cumhurbaşkanımızın yeni ekonomi mottosu üretim, ihracat, istihdamı geliştirebilmek ve artırabilmek için enerji ihtiyacımızın önümüzdeki günlerde daha çok artacağı net, kesin. Dolayısıyla e, bu projeksiyona uygun tabii ki enerji arz güvenliğimizi mutlaka sağlamamız lazım.
Peki Sayın Başkanım bir maliyet hesabı yapılabilir mi? Bu on günün maliyeti Türkiye ekonomisine ne kadara mal olur? Şimdi çok mu erken bunu söylemek için?
Bunu söylemek için erken, bu süre sonunda e, belki söylenebilir. Bunu mutlaka bakanlığımız ölçecektir. Biz ölçebilir miyiz? E, çok emin değilim ama bir e, kayıp olacağı kesin. Şu anda anladığım kadarıyla tabii ki devletimiz e, bir karar vermek zorundaydı. Ağır kış şartlarını seyrettiği günlerde insanımıza dokunacak, dolayısıyla sosyal hayata dokunacak bir kısıtlama da belki düşünülebilirdi.
E, bunun yerine sanayi üretimini e, ve e, bir miktar ekonomik kaybı göze alan stratejik bir karar almış oldu. Bunun e, sonuçları e, karar alındığı esnada aslında belliydi, biliniyordu. Dolayısıyla süre sonunda da e, ne kadarlık bir zararla çıkacağız bu süreçten hep birlikte göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Memiş Kütükcü, OSBİK Başkanı, aynı zamanda Konya Sanayi Odamızın Başkanı. Saygılar sunuyorum efendim. İnşallah en kısa zamanda çarklar yeniden eskisi eski hızıyla ara vermeden dönmeye devam eder. on gün uzamaz diyelim ve programımızı burada sonlandıralım. Sağ olun, var olun efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bol enerjili günlerde görüşmek üzere.
Sağ olun efendim.
Allah'a emanet olun.
Siz de.